İstanbul Kadıköy'de yaşanan korkunç bir olayla devam edelim efendim. Hakim olan eşiyle kavga eden Hande Arslan önce eşini bıçaklayıp üzerine kızgın yağ dökerek yaktı, ardından da oturdukları binanın 3. katından aşağıya atladı. Hakim Necmi Arslan olay yerinde ölürken Hande Arslan da yaralı olarak kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi.
Hakim olan kocasını önce bıçakladı, sonra üzerine kızgın yağ döktü ve kendisini 3. kattan boşluğa bıraktı.
Üçüncü kattan aşağı atladı kadın. Bir cinnet geçirmiş herhalde.
İstanbul Anadolu Adliyesi'nde görevli hakim 54 yaşındaki Necmi Arslan, 43 yaşındaki eşi Hande Arslan ve iki çocuğuyla birlikte Kadıköy'deki bu apartmanda yaşıyordu. 3 ve 7 yaşlarındaki çocuklar kreşteyken Arslan çifti arasında bilinmeyen bir sebeple tartışma çıktı. İddiaya göre sinir krizi geçiren Hande Arslan, kocası Necmi Arslan'ı önce defalarca bıçakladı.
Daha sonrasında üzerine kızgın yağ dökerek eşini öldüren kadın 3. kattaki dairelerinin balkonuna çıktı ve kendini yaklaşık 15 metre mesafeden boşluğa bıraktı.
Hanımefendi kocasını öldürmüş. Kocası eşi hakim olduğunu söylediler. Komşumuz yanımızda. Kadın da üçüncü kattan atmış kendisini aşağı.
Bana haber verdi. Ben de indim baktım 8 numara komşu. Ben hani ilkten kendi düştü diye bilmiyorduk olayı. Sonradan işte araştırınca eşini bıçaklamış, aşağı düşmüş.
Eve giren polis ekipleri hakim Necmi Arslan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Hande Arslan da tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.